Yukarıda verilmiş ev modelinde kapı, pencere ve büyük duvar dikdörtgen, çatı ise ikizkenar üçgen şeklindedir. Şekilde evin önden görünümü çizilmiştir. Kenar uzunlukları şekilde verilmiştir. Evin sadece görünen yüzü boyanacaktır diyor. Burada hangisinin hangi renge boyanacağını vermiş arkadaşlar. Geçiyorum. Verilen bilgilere göre evin görünen yüzünün tamamının boyanma masrafı kaç lira olur demiş. Şimdi biz yeşil alanlar x karedir. İki tane olduğu için iki x kare. Her metrekare fiyatına yeşilin altı lira geldiği için iki x kare çarpı altıdan on iki x kare fiyatımız olacak. Şimdi geliyoruz mor renge. iki x ile üç x'i çarptığımız zaman altı x kare yapar arkadaşlar. Mor rengimiz bizim için dört lira olduğundan dört ile çarpıyorum. Toplamda yirmi dört x kare lira fiyatımız olacakmış. Şimdi mavi bölgeye gelirsek mavi bölgenin alanı sekiz x çarpı altı x'ten kırk sekiz x kare. Fakat arkadaşlar pencereler ve kapıyı buradan çıkartmam gerekiyor. Toplamda sekiz x kareyi buradan çıkaracağım. Mavi bölgede kırk x karelik bir alan boyamam gerekiyor. Mavi bir lira olduğu için kırk x kare ile biri çarptığımda toplamda kırk x kare kadar bir fiyat ortaya çıkacak. Kırmızı bölgeye geldiğimde bizim için arkadaşlar ne demiştik? Üçgenin alanı ikizkenar dik üçgen olduğu için bir yükseklik çiziyorum. Bu taban uzunluğunu iki eş parçaya bölüyor. dört x'e dört x. Bizim için yüksekliği de dik üçgenden Pisagor'dan bulursak üç, dört, beş üçgeni ortaya çıkıyor. Dolayısıyla yüksekliğimiz üç x oluyor arkadaşlar. Üçgenin alanı da yükseklik çarpı taban uzunluğu bölü iki ile bulunuyordu. O da bizim için ikiye böldük bir, dört. üç kere dört on iki x karelik bir alan boyamamız gerekiyor. Kırmızı da iki lira olduğu için on iki x kare ile ikiyi çarptığımızda toplamda yirmi dört x kare gibi bir fiyat gelecek. Peki yüzünün tamamının boyanma masrafı kaç lira olur diye soruyor arkadaşlar bize. E, hepsini topluyoruz. Bizim için on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk daha yetmiş altı, yirmi dört daha arkadaşlar yüz x kare gibi bir fiyat olur. Bu da şıklara baktığımda karşıma çıkmıyor. O zaman yüzü onun karesi çarpı x kare yazarsam üstleri eşit olan üslü sayılar çarpılırken tabanları çarpıyorduk. Üstü hiç değiştirmeden kuvvet olarak yazıyorduk. Dolayısıyla cevabımız Denizli olur arkadaşlar.